Defne. Defnem. Defne! Allah'ım rüya mı kabus mu, ben neyin içindeyim ya? <laughs> Defne.
Türkan. Seni böyle gördükçe içim dağlanıyor. Elim kolum bağlı, bir şey de yapamıyorum.
Bir rüya gördüm. Defne ile ayrı değildik. Kucağımdaydı. Annem diye mutlu oluyordu. Ama uyanınca yatağı bomboş, odayı bomboş görünce. Allah'ım keşke hiç uyanmasaydım. Keşke sonsuza kadar kızımla o rüyada olsaydım. <laughs> Ne yapacağım ben hala? Ne yapacağım?
Aç aç uyudu, bütün gün bir şey yemedi.
Kendini helak etme ne olur. Bak daha bir şey bitmiş değil. Alacaksın kızını onlardan, ben buna inanıyorum. O Rüçhan Hanım'ın da yaptıkları ayaklarına dolanacak, bak gör. Somer Bey çıktı zaten hapisten. Vicdana gelecek. Ayırmayacak seni kızından.
Sen nereden biliyorsun Somer'in çıktığını?
E ben oradaydım sen geldiğinde. Bahçede arka tarafta Defne ile ilgileniyordum.
Sen orada mıydın?
Somer Bey gelmeden Rüçhan Hanım beni çağırdı. Bir de gittim baktım Defne orada. Torunum bundan sonra bizimle kalacak. Sen de ona dadılık burada edeceksin dedi. Defne de eteğime bir yapıştı. Bırakmıyor yavrum. Sonra Somer Bey çıktı geldi. Kızını görünce çok şaşırdı. Ben de ne edeceğimi bilemedim.
Bir dakika, bir dakika. Somer gelince Defne'nin orada olduğunu bilmiyor muydu?
Yok, o da orada gördü.
Her şeyi o planladı demek.
Türkan?
Efendim?
Somer Bey, Türkan Hanım kapıda.
Kapıda mı? Tamam geliyorum. Hadi git Türkan, bekleme boşuna. Gene aynı şeyleri yaşamayalım.
Aynısı olmayacak.
Türkan çok istiyorsan hafta sonu gel, Defne'yi gör. Şu anda alamazsın.
Polislere haber verdim. Birazdan gelirler. O zaman görürsün nasıl alıyormuşum.
Kimse gelmeyecek Türkan, dön hadi evine.
Gittim anlattım polislere her şeyi. Sahte evraklarla kızımı nasıl zorla kaçırıp alıkoyduğunuzu da. Gelecekler birazdan, bana da kızımı teslim edecekler.
Öyle bir şey olmayacak. Her şey yasal. Boşuna bekleme burada.
Bekleyeceğim. Defol git buradan.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.